Alevden bir baba ile yaşasaydınız nasıl bir hayatınız olurdu? Veya buzdan ama savaşçı bir anneniz olsa? Şöyle ki bugün hem alev hem de buz grubu adam olarak bütün bunları öğrenmeye çalışıyorum. Her ne kadar başlangıçta böyle olacağını düşünmesem de her şey beklediğimden çok daha farklı ilerliyor. <laughs> İyi seyirler. Anam! Tamam şimdi bir dakika, ben alev kurbağasıyım. Alev kurbağa adamım daha doğrusu, artık insanda dönüşebildiğim için böyle bir yetenek kazandım. Sizin haberiniz yok tabii. <laughs> Şimdi bir saniye, tamam, Ateş Baba burada. Ateş Baba ne yapıyorsun lan? Reis bak şimdi bekle. Bir anlaşmamız lazım seninle. Küçük çocuk olarak artık kurallarım var. Bilgisayar günde 3 saat. Dünyama hoş geldin oğlum. Burası benim muhtar olduğum Ateş Köyü. Oo bak reis, bizim reis de sağlam he. Muhtar olmuş bak. Reis şimdi tamam da ben güçenmek isteyeyim. Bana yardım eder misin? Tabii ki, şimdi öncelikle sana işaretlediğim yeri patlat ve oradaki kılıcı al. Tamam bir dakika. Artık patlatma patlatma da varsa işin içinde tamam. Da şimdi bir dakika, ben neyle patlatacağım? Ayıptır söylemesi reis. Gidince görürüz. Tamam reis. Sinirlenme. <laughs> Şimdi bir etrafa bakalım. İşaretlemiş bize. Aa şu mu ne? Oo bir dakika, buraya gidip muhtemelen orayı patlatmam gerekiyor. Evet o değil mi? Reis söyledi zaten. Şimdi bunu çözdük de burası biraz uzak. Oo bak araba kullanayım. Küçük yaştayız ama sıkıntı yok. Her şey kontrolüm altında. Oğlum arabanın içine <laughs> gömüldüm. Tam göremeyik ama sıkıntı yok, ben halledeceğim. Yalnız bir dakika bakayım. Oğlum bayağı alev arabası ya, farkında mısınız? Ya şimdi Ateş Baba bize söyledi bunu da biz bunu nasıl patlatacak? Gidince görürsün dedi. Bir yerde görmem gereken bir şey var mı acaba? Şöyle. Aa tamam tamam, çakmamız da var. Şimdi ben bunu koyup o zaman kaçacağım herhalde. Oğlum bu çok sıkıntılı bir şeye benziyor. Oğlum bu ne? Lan oğlum. Tamam tamam, sakin. Sakin, bana doğru gelmesin. Bekledim lan, ben şimdi öyle bir patlamayın. <laughs> Oğlum bir dakika, baya baya sandık var orada, dur. Bekle şu sandığı alacağım hemen şöyle söndüre söndüre çok şey yapmadan. Uy, oğlum burada kılıcım var. Kılıcım var da şuradan çıkıp öyle denesem daha iyi olacak gibi. Kılıcımın efekti gayet güzel, bak tipimi göreyim bak. Bu işte alev kılıcı. Herkes de olmaz. Kurbağalara özel. Sonunda eve gelebildik ya. Baba aldım baba. Buydu değil mi? Evet doğrusunu almışsın. Tamam teşekkürler baba, bileyim zaten hani o kadar şey değiliz. Şimdi eğitimin başladı ve yıllar boyunca sürecek. Oğlum kılıç eğitim mi alacağım baba, yeter ya. Yeter ya. Daha hayata yeni geldim ben. <laughs>
10 years later.
Sonunda büyüdüm baba. Bana başka bir şey söyle artık. Şimdi alt kattan gazmayı alıp buzları erit. Ve orada bana ait olan şeyi bana getir. Tamam baba, bu iş tam da bana göre, hiç sıkıntı yok. Bekle şimdi halledeceğim. Bu arada size yıllar boyunca aldığım eğitimi göstereyim. Bak. Zınk zınk zınk. Göreyim mi? Bak göreyim mi hareketleri bak. Zınk zınk. Aha. Demek burayı eritmem gerekiyor. Bir dakika, orada iki tane koruyucu var. Muhtemelen buz bunlar. Aynen öyle. Bunlar annemin tarafından. Sıkıntı yok, onları indirebilirim. Burada herhalde parkur gibi bir şey. Aa beni gördüler mi? Oo bir dakika. Duvar yapayım. Dur dur dur, orayı eritmem lazım. Zınk. Oo ateş etmeye başladı. Tamam sıkıntı yok. Oo.
Tamam, suya değmemem lazımmış. Bir ateş kurbası olarak. Aa tamam, çok yaklaştım. Oğlum adamsınız. Bir dakika. Oy sing sing. Oğlum hayırdır? Wow. Sende var da bende yok mu? Zing. Şimdi bu gitti. Şimdi buraya gel. Zing. Gel gel buraya gel. Zing. Gel oğlum buraya. İndireceğim. Şimdi burada bize ait olan bir şey var. Bekle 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 hemen. Hemen bulmamız lazım. Oğlum bir dakika. Etrafta birisi yok değil mi? Oğlum bir dakika. Asker geliyor. Aa buldum buldum. Bir saniye dur. Gel buraya men. Seninle kapışacağım. Oo kılıç. Oğlum çok zevkli şu an. Zing zing. Beni indiremezsin. Bak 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 bak. Bana vuruyor. Oğlum zing zing. Sen beni indirebileceğini mi sandın he? Ben yıllar boyunca eğitim aldım. Zing zing. Vaa, işte bu. Şimdi bir dakika, neredeydi o sandık? Sandığı hemen almam lazım. Uy, alev makinesi mi? Bu ne işe yarıyor? Oğlum bu yakıyor ya. Bunu acilen pedere götürmem lazım. Tamam reise şimdi getirdiğimize göre bunu. Reis aldım, bu muydu? Evet oğlum, doğru şeyi getirmişsin. Eyvallah reis, zaten bileyim yani, bildiğimiz şeyleri bir daha konuşmaya gerek yok. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Bana söyle, güçlenmek isteyeyim. Dışarıda evimize geceleri saldıran endermenleri şamarlaman lazım. Tamam, sıkıntı yok. İyi bak, benim şamarmam var hani pederden geleyim <laughs> demek. Tamam, sıkıntı yok. Ne zaman? Bu gece. Şöyle bekleyeyim geceyi, bakayım. Bir odaklanayım şöyle. Oo oğlum bayağı gece oldu lan. Baksana bir zaman hızlandı gibi. İyi tamam güzel. Şimdi sırada endermenleri şamarlamak var. Oo endermenler demek sizdiniz he? Gel gel. Oo oğlum adam uçan tekme atıyor. Kanka öyle bir şey yok ama. Oğlum zing. Gel buraya zing. Gel gel daha çok gel. Ben öyle. Oğlum hayırdır siz kime şekil yapıyorsunuz? Zing zing. Tenhada yakaladım seni. Bak bak. Oğlum sen kime tekme atayım lan? Oğlum atayım bak, çakala bak. Şimdi tam 15 tane Enderman indirdik ve bu adamla konuşmam lazımmış. Reis bana ne önerin ya? Yok mu şöyle güzel? <laughs> Yapmadık mı şöyle ya? Toplansak mı ne yapsak? <laughs> Oo, ışınlanma sopası. Demek bunu almamı istedi. Bu ne işe yarıyor? Oy! Oğlum çok iyi. Bak şu an adeta fazla professional istediğim kendim. Zing, zing, zing. Evin üstüne bile bak. Zing bir anda.
Sanırım biraz daha öğrenmem gerekiyor. Çok az.
Zing, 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 zing. Atın kafası bak. Böyle yaparsam anladın mı? Bir anda göremezsin. Hareketi kestim. Baba şu an tamamıyla hazırım. Düşmanımız kim? Bana onları göster. Oğlum köyümüzde casusluk yapan buz askerleri var. Onları bulup şamarlaman gerekiyor. Ya ben şamarlayacağım da şimdi ben bunları nasıl bulacağım reis? Anladın mı? Bana deseydin. Ha, bir şekilde anladın mı? Oğlum buz askerleri. Bir dakika. Reis tamam ben anladım yapacağım şey. Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika. Beni görüyorlar mı şu an? Bizim köyde ne işiniz var lan sizin? Ben bunları bir dakika takip edip bunların köyünü bulabilirim. Sakince. Kendimi göstermeden. Çaktırmadan takip edeceğim. Bu çakalları kesinlikle bulabilirim. Köyünüzü mahvedeceğim lan sizin. Hazır yatmışken hemen indireceğim seni. Buraya gel. Buraya gel. Zınk. Zınk. Tanık kalmaması lazım. Özür dilerim canım benim. Şimdi bir saniye. Buraya benim kaçak bir şekilde girmem lazım. Oğlum çok da kaçak giremeyeceğim gibi ya. Dur şöyle bir anda. Bunu biz boşuna mı aldık oğlum? Tamam. Oo tamam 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 çatıdayım. Şimdi bir dakika, reyneler nerede? Burada mı? Hayır. Burada mı? Burada değil. Aha reyneleri buldum. Tamam çocuklar bekleyin. Sizi kurtaracağım bir anda. Şimdi buradan şuraya doğru.
Oo, oğlum çok iyi. Bir dakika şeyleri. Beyler bekleyin. Beyler bekleyin. Beyler bekle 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 bekle. Sizi ben varken indiremezler. Bekle. Kalk oğlum, kalk kalk kalk. Beyler gelin, beyler gelin, beyler gelin. Gel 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 gel. Gidelim gel. Hatta dur lan. Benden tutun saza. Haydi beyler gidelim. Sonunda buz dünyasına geldim. Küçük bir kurbağa buz adamıyım ama olsun gene de yakışıklıyım. <laughs> Anne! Anne! Anne sen duyduğuma göre eskiden çok güçlü bir savaşçıymışsın. Bana da yardımcı olur musun? Ben de savaşçı olayım, böyle güçlü buz adam olayım böyle. Dokunduğum donsun. Şimdi ne yapmam gerekiyor anne? Bana söyle, yardımcı ol. Beni güçlü bir savaşçı yap kendin gibi. Öncelikle kendini kanıtlaman gerekiyor. Tamam, kanıtlarım. Arka tarafımda bulunan deliği askerlere yardım ederek kapat. Ve askerlerden sana özel ayarladığım kılıcı al. Oo, kılıç mı? Tamam anne bekle. Anne. <laughs> Tamam daha yapmayacağım. Bu kadar yeter. Nerede şimdi? Aa, şurası mı? Tam arka tarafı. Oo asker. Oğlum ne yapıyorsun sen? Çifte okey mi? <laughs> Oo beyler afiyet olsun. Bu kılıç benim herhalde. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Şimdi beyler burayı oo bir bardak da sen içme. Teşekkürler canım. Eyvallah eyvallah. Vallahi çok iyi geldi. Hakikaten al bunu da siz yine kullanırsınız. Şimdi bir de burayı kapatmam lazım beyler. Benim sizden bir buzlar almam lazım. Buzları verir misiniz? Aa burada mı lan? Aa sandık. Oğlum ne güzel sandıkmış. Paketlenmiş buz. Tamam buzları bir alayım ben öncelikle. Bekleyin, birazdan kılıç için de döneceğim. Şimdi buraları şöyle. Anamıza kanıtlamamız lazım kendimizi. Bak bütün deliği bak tamamıyla kapattım. Daha ne yapayım bak. Buz askerler de yardım edeyim. Ay canım benim. Yerim sen. <laughs> Adamsınız lan. Tamam. Mission completed. Şimdi kılıcımı alabilir miyim? Lütfen beyler. Oo senin kılıç da sağlammış. Ama ben kendi kılıcımı isteyeyim. Bunu alabilir miyim? Oy buz kılıcı. Annemin yanına bir gideyim, ne yapmam gerekiyor bir öğreneyim. Anne yardım ettin, bana bunu verdiler. Tam da beklediğim gibi. Aferin oğluma. Teşekkürler anne, ne demek? Estağfurullah bilin ya.
10 years later.
Anne artık büyüdüm ya. Beni bir göreve möreve gönder. Valla bu evde otur otur pusardım artık. Yıllar geçmiş hala kılıç eğitimi alayım ya. Bezdim. Madem öyle istiyorsun. Asker buraya gel. Asker buraya gelme. Asker. Aa. Askere bak. Oğlum çok havalıydı bak. Oğlumu kurtarması için o mağaraya götür. Eğer başarabilirse ne yapacağını biliyorsun. Oo oğlum çok kolay. Tamam anne. Tamam. Ben gideyim, Allah'a emanet. Görüşürüz. Götür beni. Gardiyan. Uy gidişe bak. Aha buraya mı gireyim? Oo bir dakika, ateş adam var. Dikkat et. Sık sık. İndirdim. Ateşi indirdim. Bekle. Gardiyan dikkat et. Oo kapışı. İşte bu. Adamsın lan sen. Hakikaten helal olsun. Nasıl indirik lan? Oy çok iyiydi. Kapat. Dikkat et sakın. Aferin lan sana. Hakikaten helal olsun. Aa bunu mu kurtarmamız gerekiyordu? Lütfen beni kurtarın. Kurtaracağız seni. Vallahi kurtaracağız. Oğlum sende büyücü havası var da. Neyse ben kazmaya başlayayım, ancak kırarız herhalde. Tamam. Aa, buraları saklamak için neler yapmışlar. Dur şunları atayım. Gardiyan şunu al götür. Ben de şurada bir kitap gördüm daha demin. Evet bu kitap ne kitabı? Rapor 143. Sıradaki mektuplaşma yarın gece gerçekleştirecektir. Ateş köyüne gereken bir... Oo, oo. Gardiyan az daha gideyim öteki tarafa. Vallahi diyeyim sana bak. 2 gün sonraki gece işgal mi edilecektir? Buz köyü. Vay çakallar. Vay alev çakallar vay. Bir dakika. Tamam burası her türlü bir sıkıntı yaşatacak. Bir şuraları incelemem lazım. Burada gizli bir şeyler olabilir. Burası ne böyle? Zehir. Atomik bir şey olabilir lan bu. Bu ne böyle? Burada bir zehir havası var. Şöyle bir gidelim. Oğlum bir dakika lan. Burada bir yanlışlık mı var? Aa.
Oo oğlum sandık var. Bu ne işe yarıyor? Bunu dışarıda test etmek isteyeyim. Başka bir şey var mı? Şu tarafta da bir yer var. Bak buradan da ilk girdiğimiz zaman bize saldırmışlardı. Burada ne var? Oo oğlum burada da. Aa demir kazma. Tamam dur. Bu işimize yarayabilir. Şimdi bunun illaki bir işime yaraması lazım. Dondurma asası. Bu ne? Oğlum ne oluyor lan? Bunu deneyelim. Etrafındakiler dondu mu? Oğlum bir dakika. Zing. Oğlum yardım et bana. Dondurdum onları. Bak bak yavaşladılar bak. İndir sen onları. Benim menzilim sıkıntıda. Bak dondu. Vallahi <laughs> Oğlum çok iyiymiş. Aferin gardiyan. Anne burayı işgal planları varmış çakalların. Al buyur bu bir. Bir de şunu aldım haberin olsun. Dondurma asas değil. Dondurayım mı kız sen? <laughs> Şaka yaptım şey. Bunun zaten farkındaydık. Fakat geceleri köyümüze giren suçluları bulman gerekiyor. Hatta mümkünse onları şamarla. Tamam anne şamarlarız, sıkıntı yok. Şimdi oğlum o değil de ben nasıl bulacağım şimdi? Onu kendin düşün. Tamam tamam bir dakika kendim düşüneceğim de. Şimdi suçlular gardiyan az dur bakayım bekle düşünmem lazım. Suçlular gece ortaya çıkar. Yani benim geceyi beklemem lazım. O sırada odada bekleyeyim bari. Ah ah ne kadar da güzel bir hayat. Oğlum gün batıyor lan. Tamam şimdi o beklediğim an tam şu anda gelmiş olabilir. Gardiyandan aldım. Aynen öyle. Bunları da çıkardım işte. Şimdi bir dakika. Bir köyün zirvesine bir yere çıkmam lazım. Şimdi beni kimsenin göremeyeceği bir yer. Beni şurada kimse düşünmez herhalde ya. Ya da şurada. Kesinlikle burası. Tamam şimdi o çakallara. Bir dakika şurada mı? Yok orada bir şey hareket ettiği gibi hissettim. Burada biri... Aa bir saniye. Gördüm gördüm bak oradalar. Bak oradalar. Buğdayları çaldılar lan. Etrafta bayağı gidiyorlar oğlum. Hayat size güzel. Şimdi göstereceğim ben size. Bir durduklarını hissettiğim anda. Aha işte tam buradasın. Hedefe kilitlenildi. Zınk indirdim. Diğeri de burada. Vuramadım vuramadım. Oo vallahi indirdim. Tamam. Bunlar iki kişiydi değil mi? Başka var mı? Etrafa bir hemen. Daha var gibi gözükmüyor. İnşallah yoktur. Hayatımda yaşadığım en iyi olay olabilir bu arada. <laughs> Çok net söyleyeyim. Bu casusları şamarladıktan sonra beni bir buz dede mi ne bir şey çağırdı. Ben de tanımayayım. İlk defa tanışacağım. Dur bakayım şöyle bir gideyim. Aa tam da burada. Aynen öyle. Merhaba dede. Buz dede mi ismin bilmiyorum. Oğlum bu ne lan? Buz kralım. Gözlüklerin de var. Ama buzlanmış. Şimdi buyurun buz dedeciğim. Beni çağırmışsınız. Tabii ki casusları şamarladığın için sana bir ödül vermek istedim. Aa dedem benim. En sevdiğim dedem. Sen aynen bir uzaklaş bakayım tamam. Uzaklaş lan. Sağa diyeyim sağa. Ne bunu mu koruyacaksın illa? Oğlum bir şey yapacak halim yok. Sen bekle ben sana anneme söyleyeceğim. Sen seyret şimdi. Birazdan şovu seyret. Evet dedeciğim ne vereceksin bana? İşte bunu. Neyi? Köprü asası be. Oğlum elinde sende fazladan varmış dede. Oğlum ben bu köprü asasıyla ve yeni aldığım eşyalarla beraber gidip Alev köyündekilere dehşet salacağım dede. Çok sinirlendim hakikaten bunaldım artık. Bunların derdi neyse gelsin benimle çözsünler. Ben gideyim. Tamam şimdi Alev köyüne geldik. Demek bize çakallık yapan. Oo bir dakika orada bir Alev köylü var. Oğlum bir dakika lan. Biz seninle sanki biraz benziyor gibi. Az dur. Yaklaşma yaklaşma. Yaklaşma. Oğlum seninle biz niye bu kadar benziyoruz? Oğlum herif. Oo bana saldırdı. Başımı döndürdü. Başımı döndürdü. Ulan senin var da bizim yok madem öyle. Bak bana saldırıyor bak. Uzak dur uzak dur. Oo bana alev şeyleri atıyor bak bak. Oğlum hayırdır lan bekle. Zınk zınk. Oo beni yaktı. Beni yaktı. Bir dakika köprü asamı kullanmam lazım. Bekle madem öyle. Bekle halledeceğiz. Halledeceğiz seninle bekle. Oğlum yanayım. Aa, tamam dur dur dur. Seni yeneceğim oğlum bekle. Dondurma asamda dur. Ben sana bir yaklaşayım birazdan ne yapacağımı bileyim ben sana. Ay Direkten döndüm. Bekle oğlum sen bekle. Beni şimdi sen galeye alma. Aynen böyle devam et. Oo, delirttin lan beni. Zınk tamam buraya. Dondurma asası. Zınk. Evet şimdi etrafındakiler dondu ve canım full. Şimdi ben seni ne yapayım? Dur şimdi çözdür mözdür. Şöyle <laughs> yapayım. Oğlum seninle bir kere çok benzik ama maalesef farklı köylerin çocuklarıyız. Anladın mı? O yüzden seninle anlaşamayız. Arkadaş da olamayız. Normalde gönlüm çok... Uy dondurma. Tamam. Aklım gitti. Normalde çok şey yapmak isterdim seninle ama maalesef canım benim. Dikkat et kendine. Şöyle seni ufak ufak döve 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 döve. Sen bir şuradan ufaktan. Oo bir dakika. Bana nasıl vurdun? Oğlum bana vurdu herif. Sen bekle. Az daha. Zınk. Tamam. Zınk. Zınk. Aa 1,5 kalp. Tamam bir dakika. Tamam ama don. Nerede bu? Zınk zınk zınk. Zınk dondu. Tamam şimdi dur. Çok şımardın. Senin ağzını burnunu var ya indiririm beni. Delirttiniz lan beni. Don yine don. Tamam ne olur ne olmaz. Seni var ya dondura dondura döveceğim seni. Bekle. Askerlerini de döveceğim senden sonra. Kaçtı mı lan? Zınk. Oo, işte bu men. Tamam basit de. Basit, gayet basit de. Şimdi benim buradan kaçacağım mı? Oğlum bir dakika. Bu kim? Kanka sen asker misin? Gelme oğlum canım az. Gelme şu an gelme. Şu an gelme. Lan şu an gelme koşamayayım. Gelme gelme. Hayır. Hayır gelme. Hayır.